Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle düzenlenen Uluslararası Ekim Geçidi sergisi, çağdaş sanatın öncü isimlerinden Ressam Gülsün Erbil'in projesi olarak bu yılda Muğla'da sanatseverlerle buluştu. Ressam Filiz Taylor koordinatörlüğünde gerçekleştirilen sergi, elli dört yerli ve yabancı sanatçının katılımıyla sanatın evrensel dilini Muğla'ya taşıdı. yirmi dördüncü yılında uluslararası boyut kazanan Ekim Geçidi, temasızlık anlayışıyla sanatçılara özgür bir ifade alanı sunarken, Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı coşkusunu da sanatla birleştirdi.
Benim adım Rüveyda. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde okuyorum. Sanat Tarihi bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Ekim Geçidi sergisi olarak geçiyor. Bize de e, bölüm hocamız söylemişti, Gökben Ayhan. E, linkini atmıştı. Oradan görüp ben de gelip görmek istedim. Mutlu hissettim burada olduğum için. Arkadaşlarımı çağırdım ama gelmediler. İşleri de varmış biraz. O yüzden geldiğim için çok mutluyum. Sergiyi de çok beğendim. E, en çok beğendiğim de tuval üzerine yağlı boya Çağla Hanım'ın olmalı eseri. Onu çok beğendim. Belirtmek isterim. E, belediye sergilerinin böyle ücretsiz sergilerin olması, daha çok böyle hep birlikte bir birlik, beraberlik halinde işlerin yapılması gayet güzel oluyor.
Ben Filiz Taylor, ressamım, Bodrum Turgut Reis'te yaşıyorum. Ekim Geçidi otuz beş yıldır süre gelen duayen sanatçı Gülsün Erbil, ressam Gülsün Erbil'in bir projesi olup bu yıl yirmi dördüncüsü kutlanıyor ve ülkemizin çeşitli illerinde Atatürk ve değerli arkadaşlarına hediye edilen bir geçittir bu aslında. Serginin çok ötesindedir. Bir emek vardır, bir yürek vardır ve o dönemleri bugünlere yaşatıyoruz. elli dört sanatçıyla katılıyoruz bu sergimizin. Birinci ayağını Bodrum'da yaptık. İkinci sergimizde çok mutlu bir yerde, Sekibaşı Hamamı'nda Menteşe ve Muğla Büyükşehir Belediyelerinin katkıları, destekleri ile yapıyoruz. Ve böylesine on beşinci yüzyılda inşa edilen ve belediyelerimiz tarafından sanata armağan edilen böyle bir yerde bu serginin olması da geçmişi bir şekilde bugün buluşturuyoruz diye düşünüyorum.
Ümit Gönenç. Yani bu Ekim Geçidi sergisi e, sevgili Gülsün Erbil hocamızın e, bütün kentlerde Ekim ayında tasarladığı bir sergi e, ve çok devam ediyor.
Epey zamandır devam ediyor, birkaç senedir. Çok başarılı oluyor. Ben de bu sergide daha önce de daha önceki sergilerde de yer almıştım. Burada da olmakta çok mutluyum. Güzel bir sergi. Sonra Ekim ayında olması, Cumhuriyet ayında olması da ayrıca bir bizi gururlandırıyor. Mekanı çok beğendik. Çok güzel düzenlenmiş sergi. Çok memnunuz hizmetlerden.
Ekim Geçidi'nin her yıl Ekim ayında yapılması tabii ki bir tesadüf değil, Cumhuriyetimizin kuruluşuna e, simgelemektedir. Bu nedenle çok özeldir. Bu nedenle sizler çok özelsiniz. Cumhuriyeti, kadınları, sanatı, e, varlığı, birlikteliği simgelemektesiniz. Bu yıl e, bu serginin Muğla'da gerçekleştiriliyor olması bizi çok gururlandırdı elbette. Çünkü Muğla tarihiyle, kültürüyle, sanata verdiği değerle tam da bu ruhu, bu birliktelik gücüyle de, bu aydınlık ruhuyla Muğla çok güzel yansıtıyor. Buraya çok yakıştı. Bir birlik çağrısı, bir birlik bilincini Muğla'dan evrensele duyurmak bize ayrıca gurur veriyor. Bu yüzden ben her bir sanatçımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gülsün Erbil hocamıza, proje koordinatörümüz Filiz Taylar'a, e, Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ve Menteşe Belediyesi'nde emeği geçen çalışma arkadaşlarıma e, çok çok gönülden teşekkür ediyorum.